Bir en son Afyon'da, dün başka bir yerde artık şehitlerin kaç, kaç kişi olduğunu, kaç tane şehidimiz olduğunu sayamaz hale geldik. İnsanların hayatları karartılmakta. Bu ülkede bir yönetim zafiyeti bulunmaktadır. Şehitler bunun en önemli örneğidir. Bunun yanında hayatta kalan gençlerin de gelecekleri bu şahsiyet tarafından karartılmaktadır. Bu nedenle biz bu kişiye verilen değeri kabul etmiyoruz. Ali Demir, Ali Demir Başbakan için ne kadar değerliyse ya da Başbakan bizim için ne kadar değerliyse Ali Demir de o kadar değerlidir. Biz bu insana değer vermiyoruz ve bu insan istifa edilinceye, edinceye kadar bu gösterilerimizi, protestolarımızı gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Gerekirse buraya kamp kuracağız. Hepinize teşekkür ediyorum.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Öğrenci düşmanı Ali Demir istifa. Öğrenci düşmanı Ali Demir istifa. Öğrenci düşmanı Ali Demir istifa. A K P elini eğitimden çek. A K P elini eğitimden çek.